Herkese merhaba. Kanıksatmak psikolojisi, bireylerin tekrar tekrar maruz kaldıkları olaylar karşısında etkilenme derecelerinin azalması ve bu olaylara karşı duyarsız hale gelmeleri anlamına gelir. Bu durum, bireylerin zihinlerinde olması gereken algısını inşa eden bir süreçtir. İnsan psikolojisi, rutin hale gelen olayları tehlike veya öncelik olmaktan çıkararak enerji tasarrufu yapma eğilimindedir. Ancak bu mekanizma, bireysel farkındalığı azaltırken toplumsal algıyı da dönüştürür. Dünya genelinde medyanın, pazarlamanın ve kültürel araçların bu süreci nasıl şekillendirdiğine baktığımızda, her mesajın bir amaç doğrultusunda yönlendirildiğini görebiliriz. Haberlerde sürekli şiddet, tecavüz, cinayet veya çocuk istismarına maruz kalmak, bu olayların kaçınılmaz bir gerçek gibi algılanmasına yol açar. Bu tür haberler bazen dramatize edilerek, bazen de sıradanlaştırılarak sunulur. Böylece toplum farkında olmadan bu olayları kabullenir ve sorgulama alışkanlığını kaybeder. Bu psikolojik manipülasyon özellikle medya ve dijital platformlarda güçlü bir şekilde hissedilir. Medyanın etkisiyle kanıksamanın nasıl bir norm haline getirildiğini anlamak için çok uzağa gitmemize gerek yok. Gündelik haberlerde şiddet, tecavüz, cinayet, çocuk istismarı ya da şehit haberleri gibi toplumun sinir uçlarına dokunan olaylar adeta olağan bir güncel durum gibi sunuluyor. Bir çocuk istismarı haberinin hemen ardından hava durumuna geçilmesi ya da sabah kuşağında Anadolu'nun bir köyünde eşlerin birbirini aldatması gibi olayları içeren programların yayınlanması toplumsal algıyı zehirliyor. Bu programlar toplumu adeta adaletin sağlanamadığına ve sosyal yapının çöküşünü izlemeye alıştırıyor. Bu da halkın zihninde her şey normal algısı yaratıp tepkisizleştirmeye yol açıyor. Özellikle bu içeriklerin izlenmesi konusunda dinleyici olan sen belki izlemiyorsun ama annen, ninen veya teyzen izliyor. Onlar bu programları izlerken yanında oturan çocuk veya gençler de bu içeriklere maruz kalıyor. Ve bu durumda Türk aile yapısı çocukların ve gençlerin zihninde bu görüntülerle canlanıyor. Bu aslında büyük bir medya oyunudur. Dünyanın her yerinde farklı şekillerde aile yapılarını bozmayı amaçlayan lobilere rastlıyoruz. Amaç bireyleri köklerinden ve geleneksel değerlerinden uzaklaştırmak.
Bu tarz programlar ve çarpık mesajlarla topluma normalleştirilen davranışlar aslında birer psikolojik manipülasyon aracı olarak öne çıkıyor. Ama sen belki biraz kafanı dağıtmak için dijitalden bir dizi veya film izliyorsun. Ancak farkına varmadan bu yapımlardaki yasak ilişki sahneleri, açık kıyafetler, dekolte, güzellik algısı ve zaten hali hazırda maruz kaldığınız ögeler bilinçaltınıza bir kod gibi işleniyor. Her izlediğin şeyde, yani tükettiğiniz o dizi veya filmde. Evet ya, bu normal. Ne olmuş içki içiyor? Ne olmuş aşık olmuş da birbirleriyle birlikte olmuşlar. Aldatma zaten normal ki bu devirde. Kadınlara ya da erkeklere güven olmaz gibi düşünceler bilinçaltınıza yerleştiriliyor. Adeta bir yazılımcının program kodlaması gibi zihninize bu mesajlar şifreleniyor. Korkma diyemeyeceğim. Çünkü korkman gerek. Çünkü bu sadece sana yapılmıyor. Dünyadaki tüm ülkelerdeki gençlere aynı mesaj fısıldanıyor. Normal. Ve bu mesaj toplumsal yapıyı dönüştürmek isteyen bilinçli bir manipülasyonun parçası. Bir başka önemli nokta ise geleneklerimiz ve din üzerinden oynanan algı oyunları. Hiç düşündün mü? Bugün izlediğiniz, dinlediğiniz ya da gördükleriniz sizin geleneklerinizle ne kadar bağlantılı? Moda olarak gördükleriniz aslında size dayatılan birer manipülasyon mu? Giyim tarzları, aşkına dövmeler, piercingler, kolyeler, yüzükler. Bunların kaç tanesi bizim köklü geleneklerimizde var? Bu durum sadece bize değil. Bir Fransız, bir Amerikalı, bir Arap ya da Çinli gencin de aynı şekilde zehirlendiğini düşünün. Hepimiz aynı müzikleri dinliyor, aynı şekilde giyiniyor ve hatta aynı şekilde düşünüyoruz. Bu bilinçli bir planın sonucudur. Eski Türk filmlerine baktığımızda cübbeli ya da sarıklı karakterlerin genellikle sahtekar hocalar, büyücüler ya da cinci olarak tasvir edildiğini görüyoruz. Bu temsiller dini değerlere olan inancı zedeleyip dini yaşayan bireyleri toplumda karikatürize bir figüre dönüştürüyor. Bugün modern medyada da benzer bir durum sürekli olarak gözlemleniyor. Ve bu manipülasyon sıradan bir olay gibi sunularak özellikle genç bireylerin zihinlerine normal algısıyla kodlanıyor. Sosyal medya, kanıksamanın çok daha yoğun hissedildiği bir alan.
Gördüğünüz her bir Reels, yani o kısa video, beyninize bir çürümeye neden olan ögeler gibi etki ediyor. Anlık motivasyon videoları, duygusal sahneler, aldatma hikayeleri, şakalar ya da tamamen absürt paylaşımlar. Bunların her biri beyninize o kadar sistematik bir şekilde kodlanıyor ki, sosyal medya bağımlılığından ziyade duygu bağımlısı haline geliyorsunuz. Düşünün, hayatınızda yaşayacağınız birçok sahneyi aslında orada görüyorsunuz ve yaşıyor gibisiniz. Adeta gün içinde bir bipolar hastası kadar yoğun duygu durumu değişiklikleri yaşıyorsunuz. Bu durumu şöyle bir örnekle daha net anlatabiliriz. Yemek yiyorsunuz. Ancak önünüzde çeşit çeşit yemekler var. Bir parça salam, arkasından bir baklava, üstüne biraz balık, hemen öncesinde bir kaşık etli pilav ve üzerine bir yudum meyve suyu. Midenizi zehirleyecek bu karmayı aynı şekilde beyninize ve zihninize yapıyorsunuz. Bu zihinsel karışıklık, algınızı, düşüncelerinizi, hayal dünyanızı ve en sonunda tüm benliğinizi değiştiriyor. Bu zehirlenmeyi her gün yaptığınız için beyniniz bu duruma bağımlı hale geliyor ve kanıksama yaşamınızın yeni normu haline geliyor. Kanıksatma psikolojisinin en çarpıcı etkilerinden biri toplumda empati kaybı yaratmasıdır. Bugün şehit haberlerini izlediğimizde, bir çocuğun istismar edildiğini duyduğumuzda ya da sosyal medyada bir trafik kazası, kavga ya da absürt bir challenge videosu izlediğimizde bunları olağan karşılamaya başlıyoruz. İlk başta şok etkisi yaratan bu tür olaylar zamanla bir başka haber ya da bir başka video gibi algılanıyor. Sosyal medyada yaygın olan şakalar, çiftlerin ev içi videoları, gereksiz challenge'lar ya da absürt içerikler toplumun genel duyarlılığını aşındırıyor. Özellikle sosyal medya, bireyleri toplumsal algıdan koparıp bir duygu kaosuna sürüklüyor. Her bir videoda çok farklı duygu durumları yaşayan bireyler, gün içinde bipolar bir hastanın dalgalanan ruh hali kadar yoğun duygusal iniş çıkışları deneyimliyor. Bu durum sadece bireyleri değil, aile içindeki kuşakları da etkiliyor. Gençler, çocuklar, ebeveynler ve hatta yaşlılar. Herkes bu kanıksama zincirinin bir halkası haline geliyor.
Bu toplumsal çürümeye yol açan süreç, bireysel empati kaybından daha öte dayanışma ve bir araya gelme motivasyonunu yok ediyor. Kanıksatmanın körüklendiği bu düzende farkındalığımızı korumak ve bilinçli bir toplum yaratmak için her bireyin üzerine düşen sorumluluklar var. Sizinle hem uyarı niteliğinde hem de bilgilendirici bir sohbet havasında konuştuk. Şimdi neler yapabileceğimize bakalım. Bunları mutlaka yapın ve hayatınızı değiştirin. Geleneklerinizi unutmayın ve yaşayın. Ayrıca dininize bağlı olun. Telefondan zaman geçirmek yerine daha farklı şeylere yönelebilirsiniz. Ben size hadi kitap okuyun, hobi edinin demeyeceğim. Ama mesela hikayesi sağlam bir bilgisayar oyunu oynayabilirsiniz. İnsanlarla sosyalleşin. İlla dışarıda vakit geçirmeniz gerekmiyor. Mesela bir arkadaşınızı arayıp telefonda sohbet edebilirsiniz. Kendinizi dinlemeyi öğrenin. Yalnız kaldığınızda kendinizi dinleyin. Hayal dünyasında ya da kaygıda boğulmayın. Benim özel tavsiyem, kesinlikle en iyi terapi türüdür. Tüketmek yerine üretin. Hiçbir şey yapamıyorsanız günlük tutun. En büyük iletişiminiz kendiniz olsun. Popüler kültürden uzak durun. Spor yapın. Çocuklara bir şeyler öğretmeye çalışın. Bir hayvanla ilgilenin, toprağa yönelin. Yürüyüş yapın. Elinizden geldikçe sosyal medyayı az kullanın. Telefonu bir iletişim aracı haline getirin. Bir amaç değil, araç olsun. Onu bir organınız gibi yaşamayın. Sosyal medyada gezerken yorumları okuyup o kaosun içinde boğulmayın. Kaydırmayı bırakın. Kısacası tüketmeyin, tükenmeyin ve kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lobilerin esiri olmayın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Ben Psikolog Hüseyin Özyavuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.